Otoban için bizler topraklarımızı vermek istemiyoruz. Menzil köyüne otoban yapılıyor. Türkiye'de başka köylerin için yapılmış bir otoban yok. Böyle bir şeye ihtiyaç olmadığı halde sırf buradaki köylüler, buradaki halk sesini çıkarmadığı için her türlü zulmü buradaki insanlara yapıyorlar. Bizler topraklarımızı vermemiz için bu yolun ihalesini alan firmanın yetkilileri gelip bizden imza istediler. Biz imzaları vermeyeceğimizi söylememize rağmen ayın 20'sinden sonra topraklarımızı biz istesek de istemesek de yol çalışması için başlayacaklarını söylediler. Yani sadece oradaki imza bir formalite icabı aslında. Ayın 20'sinden sonra verilse de verilmese de bu yola başlayacağız denildi. Ben kendilerine şunu söyledim. Burada sizin yaptığınız ile İsrail'in Filistin'e yaptığının arasında ne tür bir fark var? İsrailler de bunu söylüyor. Ya seve seve vereceksiniz ya da biz zorla alırız sizden. Bugün bizden zorla topraklarımız alınıyor. Devlet bu yol için acele kamulaştırma kararı vermiş. Halbuki burada böyle bir şeye ihtiyaç yok. Daha Adıyaman Diyarbakır yolu hemen alt tarafından geçiyor. 3 yıl.